İşte Tahsin Şef'in Fatma Hanım ve ailesi için hazırladığı akşam yemeği. Yarım kalan konserve mısır tanelerinin mısır unu, süt ve muskat ceviziyle müthiş uyumu. Sütlü mısır çorbası. Patlıcanın sofralardaki en yağsız versiyonu, patlıcan hamsisi. Bana göre Malta eriği, Tahsin Şef'e göre yeni dünyanın kebaba bürünmüş en lezzetli hali. Yeni dünya kebabı. Ve Bursalıların binbir emekle yaptığı ama reçetesini kimselere vermediği, damaklarda enfes bir tat bırakan süt helvası. Bugün de soframız şahane görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Fatma Hanım.
Süt helvamız pişti. Üzerine kırdığımız fındıkları da koyduk. Gördüğünüz üzere her zaman üç çeşit yapsak da bugün dedik ki dört çeşit yaparız. Geç kaldım affettirmek için de ama olsun. <laughs> Gördün değil mi?
Gördüm. Çok basit ve kolay ve lezzetli şeyler yaptık. Şefim bir harika.
Basit kolay demeye neydi?
Öyle mi değiştireyim?
<laughs> Ya sana kurban olurum. Hızlı, pratik, lezzetli yemekleri yaptık. Dolaptaki malzemeleri değerlendirdik. İster mısır çorbası yapıp hafif, lezzetli yaz gününde içebileceğiniz çok güzel bir çorba. İster patlıcanın en yağsız hali, isterseniz yeni dünya aldınız, bundan yemek olur mu diye düşünürken ki yeni dünya kebabı. İsterseniz de bir muhallebinin gelebileceği en güzel ve son nokta olan süt helvası.
Evet.
Tercih sizin. Biz çok güzel eğlendik ve yemekler yaptık. Sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü çok güldüm.
İyi ki geldiniz. Vallahi çok yorum yazdım gel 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 diye. İyi ki geldiniz. Çok mutluyum.
Fatma Hanımcığım, bu bölüm Tahsin Şef'in övülme bölümü. Biraz daha methedin.
Öyle. Şefimin eli çok lezzetli. Tadına baktım çorbanın çünkü. Tadına tuzuna bakalım dedi. Baktım çok eli lezzetli.
Arada derede neler etti.
Çok güzel. Elin lezzetine diyecek yok zaten ama enerjisine de diyecek yok.
O zaman
Beni sevdi, ben de onu sevdim.
fazla oldu, tamam dur. <laughs> Dur tamam dur. Sonra bilerek yaptırıyorlar zannediyorlar.
Halbuki yaptırmıyoruz değil mi?
Hiç. Sana teşekkürümü nasıl dile getireceğimi tabii ki de bir şekilde buldum ve bana elim boş geldin diye çok üzülmüştüm.
Nasıl?
O yüzden Zumurcuğum şöyle uzatır mısın?
Evet.
Ama ama ama. Şöyle bir evindeki malzemelerini hızlıca yapabileceğin, elini hızlandıracak, mutfaktaki zamanını bir tık azaltacak ve sana vakit ayırttıracak bir ev robotu.
Bu da bizden size bir hediye. O yemekleri beğenmezseniz bunlarla devam edersiniz.
Öyle bir şey olmayacak. Bu da çocuğunuza belki çantasına koymak ve yollamak istediğinizde şöyle.
Biraz versene bana da.
Çok büyük veremem ya. Misafire hediye getirmişiz. Şöyle bırakıyorum. Hemen istiyor, görüyor musun?
O zaman siz de böyle eğlenelim, güzel güzel yemekler yapalım, içimizi ferahlatalım diyorsanız yapmanız gereken tek şey w w w nokta show t v nokta com nokta t r adresine girip bizi evinize misafir etmek.
Evet.
Ardımızda böyle güler yüzler, bir de ardında şahane yemekler bırakarak bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ben de teşekkür edeyim.
Bir sonraki Şef Kapımda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bence herkes Şef Kapımda'yı davet etsin. Ekip ve Tahsin çok tatlı.
Bye bye.
Bye bye. Antep yöresine ait bir kebapmış ama çok güzelmiş değil mi?
Köfte çok güzel pişmiş.
Meyveli. Hı hı. Hı, çok beğendim. Yeni dünya.
Süper olmuş bence.
Hı hı. Aroması çok güzel geçmiş. Yeni dünyanın. Tatlı bir tat vermiş.
Pişme ayarı da çok güzel.
Hı. Şefim Kapımda ekibi ve Tahsin şefim. Evime geldiğiniz için çok teşekkür ederim yeniden. Her şey çok lezzetliydi. Tatlı mükemmeldi. İnanın çok severek, isteyerek yedik ailemizde. Her şey için yeniden teşekkür ederim.
Teşekkür.